Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Nenad Bjelica Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları arasında kırk sekiz yaşındaki Hırvat teknik adamı kısaca beraber tartışalım istiyorum. Ee, Nenad Bjelica'nın Zagreb'de yaptıkları e, oyun sistemi, e, futbol anlayışı, e, Fenerbahçe'ye gelmesi durumunda Fenerbahçe futbol takımında yapabileceği değişiklikleri hep beraber bu videoda birlikte konuşmaya başlayacağız. Ee, Bjelica'nın aslında e, dünya ve Avrupa futbolunda çok da etkili olmayan bir futbolculuk kariyeri var. E, merkez orta sahada oynayan bir e, oyuncuydu Bjelica. Özellikle İspanya'da Las Palmas, Real Betis formaları e, giymiş. Ardından da e, Almanya'da Kaiserslautern formasıyla e, boy göstermiş bu oyuncu. E, futbolculuk kariyeri aslına bakarsanız biraz kulübe benziyor. Yani e, vasat, e, vasata yakın bir e, futbolculuk performansı e, gösteriyor Bjelica ve iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu itibariyle futbolu bırakıyor ve teknik direktörlüğe geçiş da başlıyor. Avusturya'nın F C Kanton takımıyla e, teknik direktörlük macerasına başlıyor ama aslında bizim Bjelica'yı tanıdığımız ve gerçek anlamda e, kendisini e, Avrupa futbolunu kabul ettirdiği kulüp tabii ki e, Dinamo Zagreb arkadaşlar. Hırvat takımıyla e, oldukça enteresan bir e, başarı öyküsü yazıyor. E, düşük bütçe, e, küçük e, imkanları olan bir e, futbol takımıyla Şampiyonlar Ligi'ne kadar yükselebilecek bir başarı hikayesi, bir başarı öyküsü oluşturuyor e, Nenad Bjelica. E, hoca e, Dinamo Zagreb'le doksan dokuz maça çıkıyor ve bu doksan dokuz maçta yetmiş bir galibiyet ve sadece on üç e, mağlubiyet alarak iki nokta üç gibi ciddi bir puan e, ortalaması yakalıyor. yüz doksan altı gol atıyorlar, altmış üç gol yiyorlar ve oldukça iyi savunma yapan, e, ofansif genleri yüksek bir e, takım yaratıyor e, Bjelica Zagreb'te. İnanılmaz hakikaten Avrupa futbolunda öne çıkan bir e, performans, bir peri masalı hikayesinden bahsettiğimi söyleyebilirim. E, Bjelica yönetimindeki Zagreb'i incelediğimiz zaman aslına bakarsanız Zagreb'in e, net bir saha dizilişi olduğunu söyleyemeyiz. Özellikle Nenad Bjelica maça göre ya da e, şampiyonaya göre e, sistemini, oyun dizilişini, takım dizilişini değiştirebilen bir hoca. Şampiyonlar Ligi maçlarında birçok maçta üçlü savunmayla oynadığını e, gördük. Ama özellikle kendi sahasında, yani e, Hırvatistan Ligi maçlarında ya da daha düşük profilli maçlarda e, dörtlü savunmayla mücadele ettiğini de biliyoruz. Standart dört üç üç e, oynayabildiği gibi dört bir dört bir sistemiyle de e, Dinamo Zagreb'i e, birçok maçta e, sahada gördük. O yüzden Bjelica için Pellegrini'de olduğu gibi net, tanımlı bir oyun sistemi, net tanımlı bir saha dizilişi olduğunu çok söyleyemeyiz. Ee, saha dizilişi, saha parselizasyonu maçtan maça değişse bile aslında Nenad Bjelica'nın takımı, yani Dinamo Zagreb'in çok karakteristik bir oyun anlayışı olduğunu söylemek mümkün. Özellikle e, oyunu defanstan kuran, e, kısa paslarla yaratıcı orta sahaları bulup orta sahalar üzerinden de özellikle kanat aksiyonlarına önem veren, kanatlardan rakip savunmanın arkasında koşular yapan özel bir takım e, yaratıyor. E, öncelikli hücum anlayışı, yani içeride dominant oynadığı maçlardaki öncelikli hücum anlayışı kanatları kullanmak. Ayrıca e, genç, enerjik ve yüksek baskı yapan takımlar yarattığı için rakip atağa çıktığında rakipten kazandığı toplarla, yüksek presle kazandığı toplarla iyi bir kontratak takımı, iyi bir kontratak oyunu e, oluşturduğunu söylemek mümkün. O yüzden e, Dinamo Zagreb için kompakt kanatları kullanan e, ve kontratağı iyi oynayan takım benzetmesi yapmamız sanırım e, hiç yanlış olmayacaktır. Bu takımın da bu an oyun anlayışında mimarının çok rahatlıkla Nenad Bjelica olduğunu söylemek mümkün. E, Nenad Bjelica'nın teknik direktör olarak aslında alameti harikası e, çok doğru bir arama tarama e, ekibine sahip olduğunu söylemek mümkün. Şimdi e, Mislav Orsic'i Güney Kore'den, Güney Kore Ligi'nden e, bulup getiriyorlar e, ve takıma monte ediyorlar. Takımın önemli gol silahı Bruno Petkovic İtalya ikinci Ligi'nden geliyor ve transfer oluyor. E, yakın zamanda takımdan ayrılan, Leipzig'e transfer olan e, Dani Olmo ise aslında on yedi yaşında Barcelona altyapısından alınıyor ve Nenad Bjelica tarafından sürekli oynatılarak inanılmaz bir aşama kaydediyor. Şimdi bu özelliklere baktığımız zaman hani Nenad Bjelica'nın bir kere gerçekten genç oyuncuya değer veren, genç oyuncuya fırsat veren, e, elindeki imkanları, elindeki potansiyelleri iyi kullanan bir teknik direktör olduğunu görüyoruz. E, eğer Bjelica Fenerbahçe'ye gelirse e, yapacağı ilk ve öncelikli transfer e, aslında yine e, merkez defans olacaktır. Bu teknik direktörden, oyun sisteminden, e, taktiksel dizilişten bağımsız Fenerbahçe'nin şu an en problemli olduğu nokta e, ayağına hakim, topu oyuna iyi sokabilen net stoperlerin olmaması. Bjelica'nın da e, özellikle e, Zagreb'de gördüğümüz oyun anlayışında defansif güvenliği yüksek olan takımlar kuruyor. O yüzden Fenerbahçe'de de öncelikli olarak iki tane stoper isteyecektir. E, Bjelica'nın oyun anlayışında özellikle dört bir dört bir oynadığı maçlarda e, defansın önünde topu alan, stoperlerden topu alan ve oyuna direkt sokan e, net bir ön libero arar. Fenerbahçe'de bu rolü Gustavo'nun oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten Gustavo'nun hem kesicilik özelliği çok yüksek hem de topu ayağına aldığında e, doğru pas opsiyonlarını bulabilen bir oyuncu. E, bana göre e, özellikle e, Nenad Bjelica'nın Fenerbahçe'de değiştireceği en önemli şey e, kanat forvetleri olur. E, Vedat Muriç'in kaldığını e, varsayarak konuşuyorum. Fenerbahçe'nin sağ ve sol önüne e, yaratıcılığı yüksek ama skorer e, kanat forvetleri kesin transfer etmek isteyecektir. Çünkü onun oyun anlayışında e, kanat forvetleri, yani forvetteki üçlünün skor yapması ve sürekli arayış içerisinde olması, en önemlisi devamlılığı yüksek ve topu kaybettiği zaman rakibe baskı verebilecek, baskı koyabilecek oyuncu profilleri arayacağını söyleyebiliriz. O yüzden Fenerbahçe'nin o noktada hiçbir oyuncusu Nenad Bjelica'nın kullanabileceği profilde oyuncular olmadığını hepimiz biliyoruz. Nenad Bjelica'nın artısı şu, bir kere genç oyuncuya önem veriyor. Yani genç oyuncuya şans veren, ona güven veren, özgüven veren, süre veren bir teknik direktör. O yüzden Fenerbahçe eğer Bjelica tercihi yaparsa Ali Koç'un sürekli başkanlık döneminin başından beri söylemiş olduğu üreten kulüp, üreten futbol takımı kültürüne geçiş yapmaya karar verdiğini anlayacağız. Çünkü Bjelica hakikaten böyle bir hoca. Yani çok hazır oyuncular kullanmayı tercih etmiyor. E, ucuz profilli, e, gelecek vadeden potansiyel oyuncuları alıyor ve kullanıyor. Bjelica gelirse Fenerbahçe'de özellikle Ömer Faruk'un e, gelecek sene e, Fenerbahçe'nin e, kadrosunda yer bulacağını, şans bulacağını ben kişisel olarak düşünüyorum. O yüzden Nenad Bjelica tercihini e, bu açıdan geleceğe yönelik Fenerbahçe takımını kurmak, Fenerbahçe futbol kültürünü oluşturmak açısından e, anlamlı bulabilir. Bjelica tercihinin yaratacağı riskler var mı diye aslına bakarsanız e, kendimize sorabiliriz. Tabii ki var. Bir kere e, sadece tek bir takımda başarı göstermiş, Zagreb'de e, başarı göstermiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. E, açıkçası e, Şampiyonlar Ligi'ne kadar çıkabilecek, orada oynayabilecek kaliteli bir takım yaratmak çok önemli bir başarı bugün de Avrupa futbolunda. Ama sadece tek ligde ve tek bir takımda gösterilen başarı açıkçası bende her zaman soru işareti yaratıyor. İkinci temelde gördüğüm risk, yani Bjelica tercih yapılacaksa E, hemen yarın, hemen gelecek sene başarı beklenmemeli. Çünkü Bjelica e, bir futbol kültürü, bir futbol takımı inşa etmeye geliyor. Ve bir senede e, çok büyük, çok önemli bir takım yaratma şansı yok. O yüzden Fenerbahçe yönetimi eğer iki üç yıllık bir futbol yapılanması düşünüyorsa Bjelica'da Bjelica profili bir teknik direktöre şans vermesi mantıklı. Ama gelecek sene anında hemen başarı isteniyorsa Bjelica'nın da bir kumar olduğunu, önemli riskler içinde barındırdığını söylemek mümkün. Çünkü Fenerbahçe'nin camia olarak içinde bulunmuş olduğu sabırsızlık, e, anında başarı isteği, bunların hepsi Bjelica'nın yaratmak isteyeceği futbol kültürü, e, futbol organizasyonu için ciddi bir tehdit, ciddi bir baskı yaratacaktır. Bunu da kabul etmek gerektiğini düşünüyorum.